Biz ülkenin geleceğiyle ilgili yorum yaparken de bize denilmeye kalmıyor. Sizlerin de kulağına gelmiştir. Epeyden beridir muhalefet partileri arasında liderlik kavgası yaşanıyor. Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığına aday olacağını söylemese de hal ve hareketleriyle aday olacağını her platformda belli ediyor. Ancak buna İYİ Parti lideri Meral Akşener şiddetle karşı. Gönlünden geçen ise Ekrem İmamoğlu. Ekrem İmamoğlu'nun aday olması için güzellemeler yapıyor ona. Son açıklamasına hepimiz şahit olduk. Ekrem İmamoğlu'nun alnında Rabbi Yesir yazıyor dedi. İmamoğlu da abla diyecek kadar kendisini ona yakın hissediyor. Ancak bu konuyla ilgili Kemal Kılıçdaroğlu ne Ekrem İmamoğlu'na ne de Mansur Yavaş'a geçit vermiyor iddialara göre. Kendisinin aday olacağı konusunda kararlı. Meral Akşener kendisini ikna edemeyince soluğu Amerika Birleşik Devletleri Türkiye Büyükelçisi'nin makamında aldı. Görüntü her ne kadar bir Türk olarak sizi rahatsız etse de ne İYİ Partilileri ne CHP'lileri ne de HDP'lileri rahatsız etmiyor. Burada yapılan toplantıda Meral Akşener her ne kadar ezik bir vaziyette Büyükelçinin karşısında oturuyor olsa da amaç mukaddes olduğu için gönülleri katlanıyor. Akşener'le Büyükelçi arasında yapılan görüşmeden sonra Büyükelçi CHP Genel Merkezi'nde soluğu aldı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun karşısına geçip ikna etmek için elinden geleni yaptı. Kılıçdaroğlu'nun ABD Büyükelçisi'nin bu direktifine nasıl bir karşılık vereceğini zaman içerisinde görmüş olacağız. Ancak gerek ABD Büyükelçisi olsun, gerekse Meral Akşener olsun, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylıktan vazgeçmesi hususunda kurmuş oldukları baskıda haklılar. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanabilme olasılığını çok zayıf görüyorlar. Hakikaten de zayıf bir ihtimal. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'yi tanımıyor. Türkiye'den haberi olan bir insan Mersin'i Güneydoğu'nun bir ili olarak açıklamaz. Emin olun CHP'liler de aynı görüşü paylaşıyorlar. Millet aptal değil ki. Oturup izliyor, görüyor. Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıklamasından sonra Mersinliler bile uzun bir süre kendilerinin Güneydoğu'nun bir ili olduğunu zannettiler. Sadece Mersin değil ki, Çorum'u bir ülke olarak ilan etti ya. E şimdi Çorumlara da yazık günah değil mi be kardeşim? Bir toplumun psikolojisiyle bu denli oynanır mı? Bakın o açıklamadan sonra Çorum'da ciddi manada çatışmalar oldu. Her gün birkaç kişi ölüyor. Biliyorsunuz Kağıthane'ye Kağıttepe dedi. Navigasyonun kafası karıştı birader. Saydan gidin diyen kadın var ya, uzun bir dönem sessizliğe büründü. İnsanlar dedi ki acaba telefonumun sesi mi kısıldı? Ancak o kadının susma sebebi haritada olmayan bir ilçede adres aranmasına navigasyon tahammül edemedi. Böyle bir ilçe yok diyecek hali yok ki. Çünkü o kelime yüklenmemiş. Son açıklamasında ne dedi?
Urfa dedi fındığın başkentidir. Ben göreve geldiğimde Urfa'daki fındık ihracatını en üst seviyeye çıkararak Urfalı Süryani kardeşlerimizin hayatını müreffeh bir seviyeye çıkaracağım dedi. Ülke karıştı ya. Mardin bir tarafta, Ordu bir tarafta, Urfa bir tarafta. Mardinliler çıkıp açıklama yaptı ya, Süryaniler bizde bu topraklarda yaşıyorlar. Urfa ile ne alakaları var? Ordu yıkıldı bir tarafa. Ya kardeşim hakkımızı teslim edin. Fındığın başkenti biziz. Açıklama üstüne açıklama yapıldı. Urfalılar desen adamlar geceden operasyon yaptılar ya. Direkt Balıklı Göl'ün başına gidip nöbet tuttular. Çünkü Balıklı Göl'e gidip buradan çıkacak olan hamsinin ihracatı azdır diye açıklama yapma ihtimali çok yüksek diye orada önlem aldılar. Kemal Kılıçdaroğlu'na inanan ciddi bir kesim var bu ülkede ya. Söylemiş olduğu bütün yalanlara ciddi manada inanıp ertesi gün bu konuyla ilgili algı yapmaya çalışan insanlar var. Bu algıyı çürütmek isteyenlere de siz Kemal Kılıçdaroğlu'na inanmıyor musunuz ya diyorlar. Adam çıktı açıklama yaptı. Ya arkadaş böyle bir şey yok dediğinde de seninle ilgili denilmeyen kelime kalmıyor. Hakarete maruz kalıyorsun ya. Ancak inanmayan bir kesim de yok değil. Mesela ne Meral Akşener kendisine inanıyor ne de Amerika Birleşik Devletleri inanıyor. Amerika Birleşik Devletleri işte bu inançsızlıktan dolayı Kemal Kılıçdaroğlu'na büyük elçi düzeyinde giderek gel bu sevdadan vazgeç kardeşim dedi. Mantıklı da, çünkü adamlar ölü yatırım yaptıklarını geç de olsa fark ettiler. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısında kaybetme ihtimalinin ne kadar yüksek olduğunu bilincine vardılar. Böyle bir Kemal Kılıçdaroğlu'nun Muharrem İnce'nin yarısı kadar oy alamayacağını fark ettiler. Ondan dolayı da Kemal Kılıçdaroğlu'nun vazgeçmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Ha, üzerinde yoğunlaştıkları bir Ekrem İmamoğlu var. Gerçekten ben aday olmasını hakikaten isterdim. Hatta seçimi kazanmasını bile isterim. Ülke olarak oturup ne yaptığımızın hesabını o gün görmeye başlarız. Bir insanın kıymetini yapılmayan şeyleri gördüğünde anlarsın. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu bunca hizmetin göze gelmemesinin sebebi de burada yatıyor. Yapmış olduğu şeyleri yapmamaya başladıktan sonra kıymeti bilinir. Turgut Özal'da da bu böyle oldu. Adnan Menderes'te de bu böyle oldu. Abdülhamit'i devirenler kendilerine sorulan soruya nasıl cevap vermişlerdi biliyor musunuz? Biz sadece Abdülhamit'i indirmenin hesabını yaptık. Ondan sonrasını düşünmediğimiz için böyle ortada kaldık demişlerdi.
Ülkenin aklı selim insanları doğalgazdan bahsediyor, Akdeniz'den bahsediyor, Suriye'den, Irak'tan, işte Müslüman coğrafyasından, Türkiye'nin mazlumların umudu olduğundan, köprülerden, yollardan, hastanelerden, hızlı trenlerden, uçaklardan, helikopterlerden, denizaltılarından falan bahsederken bunlar dönüp ikide bir ekonomik krizden bahsediyorlar. Almanya'dan gelene soruyorsun, nedir durum? Vallahi kriz var diyorlar. Orada da benzinin fiyatı euro olarak ciddi manada artmış. Ekonomik sıkıntıdan dolayı Avrupa'nın hemen hemen bütün ülkeleri bu sıkıntıyı iliklerine kadar hissetmeye başladıklarını açıklıyorlar. Ciddi manada kıtlıktan bahsediliyor ya. Çünkü üretimin durduğu hepimizin malumu. Peki Türkiye'deki üretim durdu mu? Hayır tabii ki. Ha, bizdeki sıkıntı ne? Biz kendi ürettiğimiz ürünü para birimi euro ve dolar olan ülkelere ihraç ediyoruz. Niye? Dolar değer kazandığı için biraz daha fazla para kazanmak için yapıyoruz bunu. Hal böyle olunca da ülkedeki insana esnaf olarak tepeden bakmaya başladı. Ya kardeşim diyor esnaf, sen bana işte 500 lira para vereceksin. Ancak ben 100 dolara veriyorum. Senin vermiş olduğun o 500 liranın 3 katı fazlaya vermiş oluyorum. Ben sana niye ürün satayım? Zamların altında yatan ana unsur bu işte. Maalesef ülkede bunu anlamayan bir kesim var. Yani ülkenin geleceğini soğan ve patatesle mukayese ediyor. Biz ülkenin geleceğiyle ilgili yorum yaparken de bize denilmeye kalmıyor. Sanki onlar doğru yapıyormuş, biz yanlış yapıyormuşuz gibi. Bu çoğunluğun Kemal Kılıçdaroğlu'na inanmadığından da eminim. O da başka bir mesele. Zaman her şeyin ilacı. Seçim zamanı geldiğinde insanların önüne gelen sandık sonucu belirleyecek. Toplum olarak biz de dönüp bu sonuca saygı duymak zorundayız. Yeni bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.